Birlikte e, şey şu Mike e, şu vardı ya, Herobrine Survival vardı. Devam edemeydik. Şimdi ona devam ediyoruz ama videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, dürbünle size bakıyorum. Abi de perspektifte dürbünle baktığımızda gözükmüyormuş. Sadece dürbün gözüküyor. Hop hop. Evet ve, şimdi, ve şimdi videoya geçeceğiz. Şu mızrak çok güzel ya. Böyle mızrak. Havaya atacağım. Sonra yerden çıkacağım. Tamam. Mesela videoda her yerden çıktım. Birinci şahıs. Tamam. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olun. Tarlada bozulmuş. Tamam. Şimdi sandıkta ne vardı? Bir şey yoktu. Crafting'de zaten crafting'e bir şey koyulmuyor. Fırına bir yakacak bir şey koyalım. Ee, tahta koymak istemiyorum. Aa, ben şunu merak ediyorum ya. Bu obsidyen kazma falan var da sekiz atak demeyi istiyor. Bu gerçekten taş kırabiliyor mu? Yani gerçekten taş kırdığında geliyor mu? Vermiyor. Bu ne ya? Çöp. Bu kazma çöp çöp. Çöpten başka bir şey değil bu kazma. Obsidyen diyorlar, taşı kıramıyor daha. Ya tamam. Bir de arkadaşlar yanımda arkadaşım var. Merhaba. Tamam. Şimdi şurayı kırıp yok, yanlış kazmayı da kırdım da bunun canı gitmiyor. Bu mesela şey taş envanterimizin taşta falan doğmamasını istiyorsak bunu da kırabiliriz. Bunun yani canı gitmiyor. Şimdi dünyanın en kolay işini yapacağız. Neydi? Godbridge tabii ki de. Ya tabii ki de böyle alanlarda yapılmıyor. Böyle yukarı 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 yukarı. Şunu böyle. Ya. Olsun ya, öleceğiz zaten. Tamam. Şimdi bilgi ağacı gidelim. Bir blok yapabildim. Zaten bakış açım yanlış da şimdi bakış açımla oynamayacağım. Ama bir kere daha yapacağım. Yok. Godbridge yapmazsam ben dayanamıyorum. Godbridge. Şunu kırdım. Şurayı yanı şurayı koydum da bu oha. Ya su olduğu için direkt e, direkt çimlendi. Ya denemeyeceğim bunu.
Ölmek istemiyorum.
Hayır, ölmek istiyorum. Öldüm bile. Bil Bilge aç. Bilge aç, bir şey bıraktın mı? Ha, netherite kılıcı koymuştum. Başlattım ya. Bilge aç, yine sandığa bir şey mi koydun? Yok lan hiç. Her zaman sandığa bir şey koyduğumda sana ışınlayamam. Ben istediğimde oynamadım. Tamam Bilge aç. Ama Bilge aç, senin sesin değişmiş. Nasıl değişti ya? Tamam, değişmemiş.
Çok değişmiş.
Kim konuşuyor?
O adam o ağaç çünkü. Çünkü adama benziyor.
Adam değil. Senin sesin yine değişmiş.
Merhaba, ben ağacım ve öl ve beni öldürme lütfen.
Mızrak, bu ağaç zaten ağaçlar mızrakla ölmez ki. Bak kafana attım böyle.
Aa, çok acıdı. Hemen bunu çıkart kafamdan. Hemen dedim.
Tamam.
Kafamı geri satın alacaksın.
Kafan, kafana bir şey olmadı ki. Bu Minecraft.
Bak, a, benim arkadaşlarımı öldürüyorsun. Başka a, ağaç öldürüyorsun. Ağaç. Başka da, başka öldürüyorsun ağaçlardan.
Sen bilgi ağaçsın. Sen normal bir ağaç değilsin ki.
Evet, çünkü ben bir adam ağacım.
Adam ağaç mı?
Evet, bak kolum ve ayağım var. Bak saçlarım var, kafam var.
Lan o zaman yürü.
Ama yürüyemem çünkü adam değilim.
Adam değilsin. O zaman adam diyorsun.
Ama adamım çünkü adam değilim.
Adam, o zaman adam değilsin. O zaman adam.
Tamam. Bir şey anlamadım senin dediğin. Bak, arkadaşlarımı öldürdün.
Ne arkadaşını? Bunlar senin arkadaşın değil ki.
Evet arkadaşlarım.
Sen bil sen bilgi aç. Hayır bak sen bak senin arkadaşın şu.
Arkadaşım ne?
Arkadaşın şimdi bak göstereyim.
Tamam, göster. Bir şey görmüyorum.
Yo bekle.
Tamam, arkadaşlarımı da göster.
Yo direkt göster göstermem imkansız.
Yapayım şimdi. Yapıyorum. Yaptım. O.
O zaman göster.
Bekle, tam olmadı. Bu. Yok. Yine tam olmadı. Tamam. Yok, yine tam olmadı. Tamam, bu sefer oldu. Yok.
Ve saçım. Kesik saçlarım. Arkadaşımın hiç bana benzemiyor, saçları kesik.
Saçları, çünkü o daha yeni doğdu. Bak, onun saçları biraz daha şekilli, evet. Çünkü daha yeni doğdu. Yani saçları direkt berberden geldi.
Tamam. Hadi.
İşte arkadaşım bu.
O zaman ben yeni doğduysam beni öldür ve o hayata girsin. O yüzden ben geri bebek olma, olmak istiyorum.
Yeniden bebek olmak istiyorsan o zaman seni öldüreceğim. Ama o şey, yeniden doğdu, sen ilk kere doğamazsın ki. Bir kere doğdun. Öyle işte.
Bak. Dedin bu arkadaşım ve bana çok benziyor. O zaman benim. O yüzden beni öldür. Çünkü geri bebek olmak istiyorum.
Tamam o zaman, ama yeniden yapmam.
Tamam.
Yeniden yapmam. Yani normal gideceksin o zaman. Ve bir daha da gelmezsin hayata.
Tamam. Ne dedin?
Yani belki de fikrini de değiştirebilirsin.
Fikrim değişmiyor. Geri bebek olmak istiyorum.
Tamam ama o zaman bu dünyada olmazsın.
Ne?
Ya bu dünyada ol. Ya şey, ya ölürsün. Ölmek. Tamam, ben seni kırayım. Ama yeniden yapmam söyleyeyim. Bir dakika, gece olmuş.
Hadi.
Ben seni kırayım.
Evet.
Tamam, yeniden yapmayacağım.
Tamam.
Beleş odun.
Chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chicken and macaroni, chillin' with Homies.
Niye patlatıyorsun? Pişi pişi pişi. Biz örümcekleriz.
Fikrimi değiştirdim. Beni geri hayata koy lütfen.
Tamam. Ya tamam Bilge Ağaç. Bilge Ağaç zaten ben sensiz yaşayamam ki. Ama bu sefer daha, daha iyi olacaksın. Şöyle. Hmm. Tamam. Yok olmadı. Ay. Yanlışlıkla bunu soydum.
Niye beni hayata geri koyuyorsun? Öldür dedim.
Ne? Yani sana yeniden hayata girmek istemedim mi? Tamam sen doğ. Oldun. Artık oldun sen. Artık sen varsın.
Hayır, beni öldür.
Niye ki?
Çünkü beni öldürmedin ve beni öldürmek istemiyorsun ve ben ölmek istemiyorum ama sana öldür beni diyorum. Çok garip değil mi?
Yani seni öldüreyim.
Öldürme. Hadi şimdi git buradan, seni istemiyorum.
Tamam.
Suratsız.
Ya ne suratsız diyorsun?
Çünkü kral suratsız ve kral, krallar çok kötü.
Krallar çok kötü.
Bak, Creeper sana ilk iki tane kalp çıkardı, çıkardı.
Ne zaman iki tane kalp çıkardı ki?
Bak, iki tane çıkmış.
İki tane benden kalp çıkardı evet. Yani.
Şimdi patlama oluyor.
Sen
Zombiler konuşuyor.
zombiler nerede ki ya? Zombiler nerede?
Zombiler konuşuyor.
Ya şu an zombi sesi falan yok. En iyisi, en iyisi ben bir telsiz yapayım, telsizden duyarım.
Evet.
Sanırım yaklaşıyorlar ama çok iyi duyamıyorum. O yüzden telsizi yapayım böyle. Uzak, bu telsiz yüzünden uzaktaki her yeri istediğimde duyabilirim, istemediğimde duyamam. Tamam, telsizi yaptım.
Hadi ev yap. Ben ağacın küçük küçük kardeşiyim. Tamam mı? Yoksa arkadaşıyım.
Tamam.
Bana ev yap. Sen ev yap lütfen. Ölmeni istemiyorum çünkü sen beni yarattın. Kendine ev yap. Kendine iyi bakmak için.
Tamam.
Ve beni öldürme. Kardeşimi öldür. Çok kötü birisi. Hayır öldürme. Şakaydı. Hadi ağaç yap yoksa ben seni öldürürüm.
Ağaç yap. Ya herkes ağaç yapmamı istiyor. Ve sen beni nasıl öldürürsün?
Creeper çağıracağım yoksa zombi çağıracağım.
Creeper çağıracaksın, zombi çağıracaksın.
Yoksa yoksa skeleton çağıracağım. Yoksa bin T N T çağıracağım. Yoksa Venom çağıracağım.
Venom. Herobrine var da Venom yok.
Bir tane kocaman Venom gördüm.
Nerede? O, o örümcek diyorsun.
Evet.
Ya söylediğin her şeyi öldürürüm. Söyledim var ya, her şeyi yenerim ben.
Tamam kendini.
Evet arkadaşlar, siz de videoyu tabii ki de beğenmeyi unutmayın. Ya sana Bilge şey, Bilge Ağacın biraz sesi değişmiş. Biraz sonra düzelir falan yani. Bilge Ağaç. Şimdi ağaç yapacaktık. Şimdi şurada.
Nasıl?
Şuraya şöyle şunu kırayım. Yok. Olmadı böyle. Şimdi ben buradan bir tane şey kemik tozu yapmamız gerekiyor. Tamam, ben şey videoyu durdurup yapıyorum. Tamam, bir tane ağaç yaptım böyle. Şimdi şey ne yapsam? Ağaç yaptım. Tamam, bilgi aç. Bilgi aç. Hadi bana ölür ver artık ya. Ağaç yap. Ağaç yaptım. Her, her eşyada da artık Herobrine kafası var.
Hani şu, hani bu oyundaki şu gizemli en ilk yani normal Herobrine'i var ya, öldürürsem kötü, yani bulursam kötü yaparım. Ha biz bunların ellerini yapmayı unuttuk. Elleri de böyle. Bir de bir şey, bu güzel olmadı, o yüzden ben bunu yaptım. Zaten beş yaşındaydı. Biraz böyle garip oldu. Tamam oldu. Oldu işte. Tamam arkadaşlar, bu videomuzda da Bilge Ağacı aile yapmış olduk. Şimdi videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz de. Kırp patlamıştı. Merhaba, Creeper'dan çıkan topraktayız. Evet biliyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bir de siz Creeper'dan çıkmadınız. Patladığında çıktınız.